Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde oksijenli solunum konusunu anlatacağım. Aerob solunum. Glikozun oksijen varlığında kendisini oluşturan inorganik maddelere kadar, yani karbondioksit ve suya kadar parçalanması ve sonuçta A T P sentezlenmesi reaksiyonları dizisidir. Oksijenli solunumda e, oksijensiz solunuma veya fermentasyona göre parçalanma tam olduğu için burada üretilen A T P daha fazladır onlara göre. Arkadaşlar biliyorsunuz ökaryot hücrelerde mitokondri e, organelinde prokaryot hücreler eğer oksijenli solunum yapıyor derse o zaman, o zaman mezozom denilen yapıda gerçekleştiğini biliyorsunuz. Oksijenli solunum üç basamakta gerçekleşir. Birinci basamak glikoliz safhası. Nerede gerçekleşiyor bu? Sitoplazmada. İkinci basamak Krebs çemberi, yani sitrik asit döngüsü. Ee, arkadaşlar bu da nerede gerçekleşiyor? Mitokondri organelinin matrix sıvısında. Üçüncü kısım ise safhası ise elektron taşıma sistemi. Bunun diğer adı oksidatif fosforilasyon. Hatta diğer adı da hidrojen yolu reaksiyonlarıdır. Bu nerede gerçekleşir? Yine mitokondride ama bu e, krista, yani kıvrımlı olan zarda. Tilakoid zarlar deniliyor aynı zamanda buraya. Bu zarlarda bulunan E T S elemanları üzerinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu arada glikoliz safhası biliyorsunuz hem e, oksijensiz solunumda birinci basamak, hem fermentasyonlarda birinci basamak, hem de gördüğünüz gibi oksijenli solunumda birinci basamaktır. Tüm canlılarda glikoliz safhası e, ortaktır, birbirinin aynısıdır. Çünkü bütün canlılarda glikolizde görevli olan enzimler birbiriyle tıpatıp aynıdır. Buradan bir yola çıkarsak eğer, o zaman glikoliz safhasında görevli olan enzimlerin protein kısmını şifreleyen genler tüm canlılarda ortaktır. Arkadaşlar bakın mitokondrinin şeklini şöyle basitçe bir hatırlayacak olursak dış zar vardı. Hemen altında kıvrımlı olan iç zar vardı. Bu iç zar, kıvrımlı olan iç zara krista adını veriyorduk. Mitokondrinin sıvı kısmına matrix sıvısı, e, mitokondrinin kendine has bir D N A'sı vardı biliyorsunuz. Bu halkasaldır. Biz burada hani e, doğrusal gibi çizdik ama D N A hani böyle daha çok simgelendiği için halkasal D N A'ya sahiptir. R N A'sı vardır. Ribozom organeli vardır. Bakın mitokondrinin içinde ribozom organeli var.
Ve kıvrımlı olan krista zarlarının üzerinde de yeşil noktalarla göstermiş olduğum E T S yani solunum enzimleri mevcuttur. Şu da e, mezozomu gösteren diğer oksijenli solunum elemanı. Aerob bakterilerde bakın hücre zarından içeriye doğru kıvrılan mezozom vardır arkadaşlar. Bu mitokondrinin görevini üstlenen bir yapıdır. Organel değildir. Bakın bunun üzerinde de ne var? Yine E T S yani solunum enzimleri mevcut. Arkadaşlar mitokondrinin kendine ait D N A'sı, R N A'sı ve ribozom organeli olduğu için çekirdeğin izniyle kendini eşleyebilir ve lazım olan proteini ne yapabilir? Kendisi için sentezleyebilir. Ama kimin izniyle? Çekirdeğin izniyle. Kafasına göre davranamaz. Evet. Bu arada mitokondrinin iç yüzeyi neden kıvrımlıydı? Daha fazla yüzey oluşturmak için. Şimdi glikoliz safhası, önce oradan bir daha hatırlayalım. Glikoliz safhası, e, glikoliz bir molekül glikozun arkadaşlar e, başlangıçta iki A T P harcanarak e, reaksiyonlar dizisi sonunda iki molekül piruvat veya piruvik asite kadar parçalanması reaksiyonlarına biz ne diyoruz? Glikoliz safhası diyoruz. Şunu asla unutmuyoruz. iki A T P harcanıyor başlangıçta. Sonra iki N A D hidrojen yakalayarak iki N A D H ikiye indirgeniyor. Ve dört A T P e, substrat düzeyinde e, sentezlenmiş oluyor. Biz buna substrat düzeyinde fosforilasyon diyoruz. Evet. Glikoliz az önce de söyledim ya, oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyonların ilk ve ortak safhası e, glikoliz safhasıdır. Tüm canlılarda aynıdır çünkü görevli olan enzimler ortaktır dedik. Glikoliz safhası hücrenin neresinde gerçekleşiyor? Sitoplazmasında. Bunu da unutmuyorsunuz. Önemli. Geçelim Krebs çemberine. Arkadaşlar Krebs çemberinin diğer adı sitrik asit döngüsüdür. E, mitokondrinin matrix sıvısında gerçekleşiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bu bu kadar karışık değil artık. Bunların isimleri değil arkadaşlar. E, önemli olan çemberin varlığını bilmeniz. Artık eskiden isimler e, biliniyor, bilinmesi şarttı. Şimdi o kadar elzem değil. Burada şimdi şu çizgiye bakın arkadaşlar. Buraya kadar olan kısım glikoliz safhasıdır şurası. Bir molekül glikoz, iki molekül piruvata parçalanıyor. Başlangıçta iki A T P harcandı. iki N A D H iki, dört A T P sentezlendi. iki N A D H iki bu arada indirgendi aslına bakarsanız. Burası glikoliz safhası. Piruvat oluştuktan sonra, yani piruvik asit oluştuktan sonra nereye geçiyor? Mitokondri zarından içeriye geçerken arkadaşlar burada ilgili enzimler piruvatın yapısından e, karbondioksit koparıyor. Bu arada karbona bağlı olan hidrojenler de serbest kaldığından ötürü iki N A D bunları yakalıyor.
Ve gördüğünüz gibi burada bir ara reaksiyon gerçekleşiyor. Ee, piruvattan iki karbondioksit ve iki tane hidrojen H iki koptuğundan dolayı piruvat neye dönüşüyor arkadaşlar? Asetil koenzim A'ya. Bu arada reaksiyonlarda e, ara ürün olarak asetil koenzim A'nın açığa çıkması reaksiyonun yani solunumun oksijenli solunum olduğunu ispatlayan bir üründür bu arkadaşlar. Asetil koenzim A. Bunun diğer adı aktif asetik asittir. Karbon sayısı da ikidir. Zaten üç karbonlu olan piruvattan şu karbondioksiti çıkarırsanız bir C eksilirse ne olur? C iki yani iki karbonlu olmuş olur. Bu arada asetil koenzim A kendisini bekleyen dört karbonlu olan matriks sıvısında, mitokondriye geçtik artık bakın. Matriks sıvısında kendisini bekleyen dört karbonlu oksaloasetik asitle birleşerek, bakın dört karbon bundan, iki karbon da buradan ne yapar? altı karbonlu sitrik asite dönüşmüş olur. Ee, Krebs çemberinin diğer adı sitrik asit döngüsü demiştik biliyorsunuz. Neden bu isim alıyor biliyor musunuz? Çember sitrik asitin oluşumuyla başladığı için bu ismi alıyor. altı karbonlu sitrik asit daha sonra yapısından bir karbondioksit koptuğu için beş karbonluya, bir karbondioksit daha koptuğu için dört karbonluya e, dönüşüyor. Bu arada arkadaşlar bu dört karbondan diğer dört karbonlu eleman oluşurken iki A T P substrat düzeyinde sentezlenmiş oluyor. S D F bakın burada da var. Substrat düzeyinde fosforilasyon. Nerede vardı? Bir glikolizde vardı. Bir de Krebs çemberinde gördüğünüz gibi e, substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P sentezleniyor. Daha sonra dört karbondan diğer dört karbonlu molekül oluşurken burada isim değişiyor. Dedim ya, isimler artık önemli değil. Burada e, kopan hidrojeni F A D yakalıyor ve F A D H ikiye indirgeniyor. Diğer dört karbondan oksaloasetik asite dönüşürken ise yine isim değişiyor bakın. E, sebep hidrojen kaybettiği içindir. Bu hidrojeni de kim yakalıyor? E, gördüğünüz gibi iki N A D yakalamış oluyor ve iki N A D H ikiye indirgenmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar burada e, sırf çemberde gördüğünüz gibi iki N A D H iki burada, iki burada, iki de burada. Yani altı N A D H iki, iki tane F A D H iki oluşmuş oldu. Yani indirgenmiş oldular. E, dört tane karbondioksit çemberde açığa çıktı. Çemberde bakın. Ve iki A T P'de substrat düzeyinde Krebs çemberinde sentezlenmiş oldu. Şimdi Arkadaşlar, şu mitokondride şurada olan olayı gerek ara ürün oluşumunda gerek Krebs çemberinin içindeki olayları şimdi şuraya ben bir daha özetledim. Bakın mitokondride iki olay gerçekleşiyor. Bir Krebs öncesi, bir de Krebs. Krebs öncesine biz ara ürün oluşumu da diyoruz. iki asetil koenzim A oluşuyor. iki karbondioksit oluşuyor, açığa çıkıyor ve havaya veriliyor. Ee, iki N A D H iki indirgenmiş oluyor. Krebs'in içinde ise çemberde yani altı N A D'lar hidrojen yakaladığı için altı N A D H iki, iki F A D H iki, dört karbondioksit çemberin içinde. Bakın toplam kaç oldu? altı oldu bakın. Ve iki A T P'de substrat düzeyinde sentezlenmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar, e, mitokondride asetil koa'nın ve F A D H ikinin açığa çıkması solunumun oksijenli solunum olduğunu ispatlar bize. Bu ikisini unutmayın. F A D H iki ve asetil koa'nın açığa çıkması solunumun oksijenli olduğunu ispatlıyor bize. Şimdi bu N A D'lar ve F A D'lar gerek, bakın arkadaşlar. Şimdi iki N A D H iki burada glikolizde oluştu. iki tane ara üründe oluştu. dört. altı tane de çemberin içinde oluştu. on. on tane N A D H iki, iki tane F A D H iki bu yakalamış oldukları hidrojenleri nereye götürecekler? Ee, E T S'ye götürecekler. Orada e, hidrojen E T S, e, hidrojenleri E T S'lere aktararak A T P sentezlenmesini sağlayacaklar. Bu arada Krebs çemberinde su da gördüğünüz gibi tüketiliyor arkadaşlar. Evet. Şimdi üçüncü basamak olan E T S'ye bakalım. Yani oksidatif fosforilasyon, yani hidrojen yolu reaksiyonları. Mitokondrinin kristasında, bunu artık tilakoid zarlar diyorlar arkadaşlar. Buna da dikkat edin. İkisi de olabilir. Mitokondrinin kristasında yani tilakoid zarlarında gerçekleşir. Burada E T S yani solunum enzimleri görev alır. E T S elemanları neye göre diziliyor biliyor musunuz? Elektron yakalama hızlarına göre en hızlı olan birinci, en yavaş olan sonuncu. Bunu şöyle de diyorlar. Elektron yakalama ilgilerine göre. Şimdi elektron yakalama hızı en hızlı olanın elektron ilgisi en düşük olur. Elektron yakalama hızı en düşük olanın da elektron yakalama ilgisi yani elektron ilgisi en yüksek olur. Yani birinin açığını diğeri kapatıyor dikkat ederseniz. Hızlı olanın ilgisi az oluyor. E T S'de son elektron yakalayıcı basamaklarda oksijendir arkadaşlar. Dolayısıyla burada oksijenin e, en son elektron yakalayıcı olduğuna göre hızı en düşük olan ama elektron ilgisi en yüksek olan oksijendir burada.
Evet. Şimdi <clears throat> hani N A D'lar ve F A D'lar on N A D H iki, iki tane F A D H iki hidrojen yakalamıştı ya. Onlar elektron, hidrojenleri ve elektronlarını nereye getirecek? E T S'ye getirecek. Arkadaşlar bu N A D'lar ve F A D'lar hidrojenleri eğer N A D'a, hani E T S'de N A D ve F A D'lar vardır. N A D'a verirse, N A D tarafından e, aktarılırsa iki buçuk A T P sentezleniyor. F A D'dan giriş yaparsa bu hidrojenler bir buçuk A T P sentezletiyor. bir H iki. Şimdi şurada az önceki e, bizim çıkardığımızı ben burada bir daha yazdım bakın. iki N A D H iki nereden geldi? Glikolizden. iki N A D H iki nereden geldi? Krebs öncesinden, hani ara ürün oluşumunda. altı N A D H iki Krebs çemberinden, toplam on N A D H iki. Arkadaşlar bu N A D H ikiler hidrojenlerini N A D'a verecekler. E T S'deki N A D'a ilk e, birinci sıradaki E T S elemanına. Dolayısıyla iki buçuk A T P sentez edecek her bir H iki. O yüzden on H iki çarpı iki buçuk ne yapar? yirmi beş A T P sırf N A D'ın getirdiği hidrojenler. Ondan sonra iki tane F A D H iki Krebs çemberinden gelmişti biliyorsunuz E T S'ye. Bu da F A D'ın getirdiği e, hidrojenler de e, E T S'ye aktarıldığında bir buçuk A T P sentezletecek. O da çarpı iki çarpı bir buçuk ne yapar? üç A T P. Yani sırf hidrojenlerin aktarılmasıyla, N A D'ın ve F A D'ın getirdiği hidrojenlerin aktarılmasıyla toplamda yirmi sekiz A T P sentezlenmiş oldu. Arkadaşlar şimdi şurada bir daha özetledik. Buna gerek yok artık. Yani bakın hani o hidrojenlerin getirdiği e, toplam yirmi sekiz A T P sentezlenmişti ya. O yirmi sekiz A T P'ye glikolizin katkısı beş. E, Krebs öncesinin beş, Krebs'in on sekiz, toplarsak zaten yirmi sekiz A T P olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu E T S'yi ben şöyle e, basamaklandırdım. Bir saniye. Heh. Bakın şöyle e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamak falan yaptım. Çok elzem değil, yedi basamakta yapabilirsiniz. Birinci basamakta N A D'lar görevlidir. İkinci basamakta F A D görevlidir. Yani şurada şuraya N A D dersek, şuraya da F A D dersek böyle gider aslında. Bunların isimleri de önemliydi eskiden. Şimdi pek elzem değil. on tane N A D H iki getirdiği hidrojeni kendi akrabası olan N A D'a veriyor. Buradan giriş yaptığı için bakın basamaklardaki A T P'leri görüyor musunuz? Şuradan giriş yaptığı için e, birinci A T P, ikinci A T P ve üç A T P sona kadar gittiğinde bir H iki, N A D'ın getirdiği bir H iki E, basamakların en başından başladığı için yarışmaya üç A T P sentezletmiş oluyor. on tane olduğuna göre otuz A T P, pardon iki buçuk A T P, biz burada e, A T P diye isimlendirdik de N A D'dan girerse, girerse iki buçuk A T P, F A D'dan girerse bir buçuk A T P demiştik. E, bir H iki N A D'dan girerse iki buçuk, F A D'dan girerse bir buçuk. Bakın on tane olduğuna göre yirmi beş, üç tane de pardon iki çarpı bir buçuk da bu üç A T P de bu sentezletmiş oluyor. Toplam yirmi sekiz A T P sentezlenmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi en son oksijenle bunlar buluşacak. Hani N A D'ın getirdiği on H iki var biliyorsunuz. İlk baştan giriş yaptı. Ee, en sonda bulunan E T S elektron yakalama e, eleman olarak görevli olan oksijenle on H iki, iki tane de F A D'ın getirdiği H iki var. Toplam on iki H iki bakın. En son kiminle buluşacak? altı tane oksijenle buluşacak. Toplamda on iki su oluşmuş olur. Yalnız bu oluşan e, solunum sonucunda oluşan on iki suyun biliyorsunuz altı tanesi, hani Krebs çemberinde de su harcanıyor demiştim ya. Orada e, harcanılan suyun yerine iade edilir. Yani içeride kalır altı su. altı su da e, mitokondriden dışarı verildiği için biz bunu görürüz. Bunu alırız yani solunumda. Hatırlarsanız bir glikoz artı altı O iki eşittir altı C O iki artı altı su artı net otuz iki A T P deriz ya. İşte o altı su dışarı verilen su olduğu için e, bunu e, alırız arkadaşlar. Evet. Şimdi oksijenli solunumda yirmi sekiz A T P, yirmi sekiz A T P E T S'de. iki A T P substrat düzeyinde Krebs'te otuz. dört A T P'de glikolizden açığa çıkmıştı biliyorsunuz otuz dört. Başlangıçta iki tane A T P harcamıştık. Hatırlarsanız glikoliz safhasında. Düşerseniz onu net otuz iki A T P sentezlenmiş olur. Şimdi arkadaşlar oksijenin solunumda e, bilmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi de şurasıdır. Diğer besinlerin oksijenli solunuma katılma e, basamaklarıdır. Bakın biz şurayı anlattık. Karbonhidratlar biliyorsunuz monomerik glikozdur. Glikoz iki piruvata dönüştü. Oradan iki asetil koa'ya, oradan Krebs çemberi ve e, E T S'ye gitti. Şimdi ikinci sırada biz biliyorsunuz hücrelerimizde yağları kullanırız. Doğru mu? Yağlar e, iki karbonlu yağ asitlerine e, beta oksidasyonla parçalanır. Monomerleri e, oluştuktan sonra. Sonra üç karbonlu gliseroller vardır biliyorsunuz. Bunlar solunum basamaklarına bakın. üç karbonlu gliserol piruvat Karbon sayısı nereye uygun bakın? Piruvata. Bunun üzerinden giriş yapacak. Yağ asitleri iki karbonlu parçacıklar haline e, getirildikten sonra nereye bakın? Karbon sayısı nereye uygun? Asetil KoA'nın üzerinden giriş yapıyor. Dikkat edin lütfen. Üçüncü sırada proteinler biliyorsunuz e, kullanılır enerji kaynağı olarak. Tabi zorda kalınırsa. Bunun monomerleri kim? Amino asitler. Amino asitlerin çeşitleri yirmi çeşitli biliyorsunuz. Bunların bazıları iki karbonlu, bazıları üç karbonlu, bazıları dört ve bazıları beş karbonludur. Arkadaşlar amino asitler solunum basamaklarına yine karbon sayılarına uygun olan yerlerden giriş yapacak. Bakın yalnız giriş yaparken bunların e, fazlalığı var karbonhidratlara, yani asetil KoA'ya mesela şu iki karbonlu amino asitin asetil KoA'ya benzemesi için fazlalığı olan N H üçü atarak, biz buna deaminasyon diyoruz. E, peroksizom organeli bunları sağlıyordu biliyorsunuz. E, iki karbonlu e, amino asitler N H üçü atarak, koparılarak yani iki asetil KoA'nın oradan üzerinden giriş yapıyor. Bakın üç karbonlu olan amino asit piruvat, üç karbonlu piruvatın üzerinden. dört ve beş karbonlu olan amino asitler ise nereden giriş yapıyor? Dikkat edin, sorularda çıkar bu. Ee, direkt Krebs çemberinden giriş yapıyor. Tabi fazlalıkları olan N H üçler koparıldıktan sonra dört karbonlu olan dört karbonlu yerden, beş karbonlu olan da çemberde, Krebs çemberinde beş karbonlu olan bileşiğin üzerinden giriş yapıyor şu şekilde arkadaşlar. Evet, unutmayın bakın. Solunuma Krebs çemberinden direkt giriş yapan molekül kimdir diye sorarsa dört ve beş karbonlu amino asitlerdir. Şıklarda amino asiti vermezse proteinleri vermiştir. Mutlaka onu alın arkadaşlar. Evet. Bu notumuzu da zaten şimdi e, söyledik. Kemozmotik hipotez arkadaşlar e, dediğimiz gibi müfredattan kalktı. Evet. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Bir notumuz daha var bakın. Solunum katsayısı diye bir terimle karşılaşırsanız solunum katsayısı formülü her zaman şununla bulunur. Üretilen karbondioksit bölü kullanılan oksijen formülünü kullanacaksınız. Solunum katsayısı bire eşittir diyorsa bu besin, yani üretilen karbondioksit ile kullanılan oksijen birbirine eşit olduğu için bu besin karbonhidrattır. Solunum katsayısı birden büyük ise bu ne demek? Üretilen karbondioksit kullanılan oksijenden daha fazladır. O zaman bileşiğimiz, kullanılan, solunumda kullanılan bileşiğimiz proteindir.
Solunum katsayısı birden küçük ise o zaman kullanılan oksijen üretilen karbondioksitten daha fazladır ve solunum katsayısı birden küçük olur o zaman. Solunumda kullanılan bileşiğimiz nedir? O zaman yağdır diyeceksiniz. Bakın solunum katsayısı bire eşitse karbonhidrat, birden büyükse protein, birden küçük ise yağ olarak alacaksınız. Evet gençler, bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.